Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Efendim, Aydın Didim Akbük'ten sesleniyoruz sizlere bugün. Bu güzel villanın tanıtımına geldik. dört artı bir kullanım alanına sahip yüz yetmiş metrekare brüt, yüz kırk metrekare net kullanım alanımız var. Geniş geniş toprak alanlarımız mevcut. İçerisinde özel havuzu, içerisinde özel otoparkı, ne ararsanız her şey bu güzel villada mevcut efendim. Fiyatı soracak olursanız fiyatımız gerçekten makul tutulmuş ve pazarlığımız var. on dört milyon beş yüz bin liradan pazarlıklı olarak satıştayız. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Ciddi ciddi pazarlığımız var sevgili izleyenlerim. Evimizde, villamızda eşyalarımız da var. Dilerseniz eşyalı, dilerseniz eşyasız olarak bu güzel villa için pazarlık yapabileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi otopark alanındayız efendim. Burası aracınız için özel otopark alanı olarak tasarlanmış. Hemen girişi de kapıyı da sizlere şöyle gösterelim. Konum olarak çok iyi bir konumdayız. Merkeze yaklaşık bir buçuk kilometre mesafemiz var. Yukarıda değiliz. Evet, deniz manzaramız yok ama gerçekten çok güzel, keyifli bir e, alandayız. O çam ormanlarının dibindeyiz sevgili izleyenlerim. Bu villayı diğer villalardan ayıran bir farkımız daha var. Sevgili izleyenlerim, hem dış kaplamasıyla hem de ısı yalıtımıyla ve ses yalıtımıyla şık bir görüntü oluşturmuş ve e, uzun yıllar sağlıklı bir şekilde bu güzel villayı kullanabileceksiniz. Ege bölgesi olarak çok fazla sıcaklarımız olmaz. Lakin sıcaklarda da gerçekten sizi e, yaşam alanınızı koruyacaktır diyorum. Dilerseniz şimdi hep birlikte villamıza geçiş yapalım. dört artı bir evimizin turu başlasın. Buyurun sizleri böyle alayım. Efendim, villamızın ana girişini görüyorsunuz. Gerçekten keyifli, şıkır şıkır muhteşem bir girişimiz var. Kapıyı hemen açalım. Villamıza geçiş yapalım. Güzel bir holden içeriye giriş yaptık. Çelik kapımızı kapattık. Hemen buradan baktığımızda sevgili izleyenlerim, ayakkabılarınız için tasarlanmış bir bölüm. Hemen buraya da baktığımızda yine portmanto alanımız yerini almış. Ee, küçük bir holümüz var. Holden alt kat kullanımı için ekstra bir yatak odası yaratılmış. Öncelikle salon ve mutfağı gezelim. Ardından devam edeceğiz. Bu katta kullanılmak üzere tasarlanmış lavabo ve tuvalette görmüş olduğunuz gibi bu alanda konumlanmış.
Ee, eşyalarımız şıkır şıkır döşenmiş, beyazların, kremlerin, sade renklerin, enerjiyi yükseltmek için kullanılmış en güzel tonları seçmişler diyebiliriz. Salon alanımız görmüş olduğunuz gibi tavanından tabanına gerçekten özenerek tasarlanmış sevgili izleyenler. Dilerseniz sizleri hemen bu tarafa alayım. Burada dört kişilik bir masamız konumlanmış. Dilerseniz siz bu alanı komple kapatıp ekstra ayrı bir mutfağa dönüştürebileceksiniz. Ayrı mutfağı kapatmak için görmüş olduğunuz gibi kolondan kolona müsait bir alanımız da var. Şu tavanın şıklığını bir gösterebilir miyiz sevgili kameramanım? Gerçekten ince bir işçilikle tasarlamışlar sevgili izleyenlerim. Tezgahımızdan evyemize kadar her şey birbiriyle uyumlu bir görüntü halinde. Beyazların ve antrasit grilerin, e, antrasit yaldızlı renklerin yer aldığı muhteşem bir mutfak alanı. Hanımefendiler bu alana muhakkak bayılacaklar. Baktınız efendim dışarıda verandanızda yemek istediniz. Yemek için de bakın bahçe alanınıza hemen sinekliğimizi açalım. Buradan Buradan direkt bahçe alanınıza çıkışınız var. Dilerseniz bu alanı, veranda alanınızı güzel yemekleriniz için, ailenizle birlikte geçirecek olduğunuz vakit için kullanabilirsiniz. Bu tarafa da döndüğümüzde az önce sizlere gösterdiğimiz havuz alanına ve e, şezlong alanı olarak ayrılmış bölüme dönüyoruz. Hadi bakalım buyurun şimdi alt kattaki odayı görelim. Efendim şimdi haydi gelin böyle alt katta kullanım için yaşlılarımız için tasarlanmış bir diğer odamızı görelim. Bahçe alanına yine çıkışımız var. Dilerseniz hemen buradan bir adımda bahçeye çıkabilirsiniz. Bir odada olması gereken gardırobumuz, yatağımız, konsolumuz, her şey yerini almış. Fransız balkonu olarak tasarlanmış. Hemen bu alanı da açtığımda şunu göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi sinekliklerine kadar şıkır şıkır toprak alanını, villanıza ait olan toprak alanını burada görebiliyorsunuz. Planı gerçekten çok güzel. Ee, sabahtan akşama kadar hep aydınlık, hep ferah, hep keyifli bir yaşam bu villada sizleri bekleyecek efendim. Hep birlikte üst kata çıkıyoruz. Üst katta buluşuyoruz şimdi. Üst katımıza hoş geldiniz. Çift katlı dört artı bir kullanım alanı olan villamızı gezmeye devam ediyoruz. Holümüz var. Hemen ben bu kapıdan içeriye müsaadenizle girmek istiyorum. Efendim alanı görüyorsunuz. Alan devasa büyüklükte, kocaman, açık renklerin ve grilerin kullanıldığı bir alan. Şimdi buradan hemen bir perdemizi açalım. Kısmi de olsa deniz manzarasını buradan hakimiz. Yani uzakta değiliz sevgili izleyenlerim. Lakin gelip Kendi gözünüzle burayı görmeniz gerekecek. Bizler ne kadar sizlere birebir anlatmaya çalışsak da görmeden geçmemeniz gereken bir villa iddia ediyorum. Hadi buyurun devam edelim. Çocuk odası olarak tasarlanmış, daha mini ama daha şık bir alandan bahsediyoruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi tek kişilik bir yatak, yatak, çift kapılı bir gardırop burada yerini almış. Bu alandan bir diğer odaların e, alanına geçişimiz var sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse bir oda büyüklüğünde kocaman bir e, veranda alanımız, balkon alanımız da yerini almış. Buradan ilerlediğimizde ise bir diğer yatak odasına buradan geçiş yapabiliyoruz. Bu da gerçekten kontrollü bir e, plan olmuş diyebiliriz burası için. Haydi şimdi bir diğer odamıza geçiş yapalım. Son odamız. Efendim döndük dolaştık, son ebeveyn banyolu yatak odası alanımıza geldik. Alan gerçekten çok geniş. Ekstra ekstra daha geniş saklama alanları bile koyabileceğiniz kadar geniş. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda dört kapılı bir gardırobumuz var. Çift kişilik bir yatağımız. Az önceki çıkmış olduğumuz balkonun girişi de görmüş olduğunuz gibi burada. Hemen böyle dönecek olursak banyoyu ve lavaboyu, ebeveyn banyosunu ve lavabosunu sizlere göstermiş olayım. Yeterli büyüklükte grilerin ve beyazların yine havada uçuştuğu keyifli bir alan sevgili izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi. Ebeveyn banyolu odamızı bitirdik. Şimdi ortak kullanımlı banyomuzu, lavabomuzu gezeceğiz. Ardından alt katta buluşuyoruz ve sizlere veda ediyoruz. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi burada da yine aynı renkler, aynı tonlar bizleri bekliyor. Griler ve beyazlar yerini almış. Hemen şöyle döndüğümüzde de kabin tipinde muhteşem bir duşakabinimiz yerleşmiş efendim. Mermer desenli muhteşem şık bir banyo sevgili izleyenler. Şimdi hep birlikte aşağı iniyoruz. Aşağıda vedalaşıyoruz. Hadi buyurun. Evet efendim, üç yüz yirmi beş metrekare arsa payına sahip. dört artı bir, yüz yetmiş metrekare brütümüz, yüz kırk metrekare netimiz var. Tamamıyla müstakil. İskan problemleri kalmamış. Her şekilde dediğim gibi otoparkından tutun da havuzuna kadar kendi cumhuriyetinizi kurmak için muhteşem bir fırsat. Efendim fiyatımız on dört milyon beş yüz bin lira. Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize bir buçuk kilometre mesafemiz var. Onun haricinde alan ve evimiz görmüş olduğunuz gibi. Efendim biz bize düşen görevi e, itinayla tamamlamaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz.
Alatlı Emlak ailesi olarak herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Güneşiniz bol olsun diyoruz. Hoşça kalın.